Uyuyacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu tarz videoları sevdiğinizi bildiğimiz için tekrardan aynı içeriği yapıyoruz. Aynur ve ben hanımefendiye aynı anda masaj yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Hangimizin daha güzel masaj yaptığını yorumlara mutlaka yazın. Sizlerin desteği bizim için çok önemlidir. 2 milyon olma hedefine hızla ilerliyoruz. Desteklerinizi de bekliyoruz. Başlayalım. Aynur Hanım, şimdi sırt bölgesinden başlayabiliriz.
Şöyle buyurun.
Bence bu. Arkadaşlar, bunu söylemem gerekiyor. Bunlar tahta. Yani fake. Yanlış yorumlar yapmayın.
Relax.
Diğer tarafa dönebilirsin.
Evet. Masaj nasıldı?
Mükemmel.
Tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim. Çok rahatladım. Uyuyacağım şimdi.
Burada uyuyabilirsin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Thank you for watching.
Bye bye bırak.